Günaydın, herkese merhabalar. Şimdi geçen pazar günüydü galiba, sizinle paylaştığım bir sonuç vardı. Onu değerlendirmek istiyorum. Ama birazcık bu kiloları nasıl aldım onu anlatayım. Ee, şöyle oldu. Ee, önce diyetisyenliği bırakmamla başladı. Yani ara vermemle başladı diyeyim. Bırakmak birazcık benim için e, abartılı bir şey olur. E, ara verdiğini e, biliyorsunuz Bonavita'yı eski e, iş yerimi e, çok sevdiğim bir meslektaşıma devrettim, Merve'ye. E, devrettikten sonra zaten evdeydim. Pandemide çok evde kaldık. Çok uzun süre e, evde kaldığım için de e, yani daha e, hareketsiz, daha e, umursamaz beslenme e, gibi e, davranışlarım oldu. Orada zaten kilo almaya başlamıştım ama e, hatırladığım kadarıyla altmış beşi hiç geçmedim o dönemde. Ona hemen bakacağım şimdi. İlk Hollanda'ya geldiğimiz dönemde kaç kiloymuşum onu söyleyeyim size. Ee, bakıyorum şimdi. Burada sonuçları da ekranıma açtım. Ee, geçen sene e, geldiğimizde on yedi Ağustos'ta, yani geldikten iki gün sonra ölçmüşüm. Ee, o dönemde altmış dört, tam altmış dört kiloymuşum. Ee, altmış dört kilonun altına o zamandan sonra bir kere düşmüşüm. altmış üç nokta dokuzu görmüşüm. O kadar yani yüz gram sadece. Onun dışında hep yükselen bir çizgi. Önce altmış dört, altmış dört nokta yedi, altmış beş, altmış beş yedi, tekrar bir altmış beş nokta dörde düşmüşüm. Yani orada muhtemelen bir dur demişim kendime ama, e, sonra işte altmış altıları görmüşüm. Sonra bir anda, e, Nisan'da altmış sekize kadar çıkmışım. E, ben bu kiloları altmış sekizi falan gördüğümü, e, ne zamandı? Gebelikte ya da yani ergenliğimde bir kilo aldığım oldu. E, o dönemde hatırlamıyorum kaç kilo oldum ama gerçekten yüzüm çok büyük fotoğraflarda. E, yani on altı on yedi yaşlarımdayken şişmandım. E, o dönemde muhtemelen o kilolara çıktım. altmış sekizleri falan görmüşümdür. Belki yetmiş de görmüşümdür, bilmiyorum. Çünkü tartılmayı reddettiğim bir dönemde hatırladığım kadarıyla. E, sonra üniversiteye başlayın, başlamadan önce kilo verdim. E, sonra gebeliğime kadar asla altmış dördün üzerine çıkmadım. E, gebelikle beraber gebeliğimde de yetmiş sekizlere kadar çıktım. Sonra doğumda üç kilo verdim. üç üç buçuk kilo kadar. Sonra işte diyete başladım ve çok hızlı bir yıl, yani Mehmetcan'ın bir iki yaş günü olmadan ben zaten elli sekizleri görmüştüm. Düşün, elli sekiz kilodan, e, önce altmış dörde kadar çıktım pandemide. Pandemiden sonra Hollanda'ya geldikten sonra, yani daha doğrusu pandemi devam ederken Hollanda'ya geldik. Ee, burada da, e, yanlış beslenmeyle devam ettim.
Hareketsiz yaşam. Yani hareketliyim aslında. Hani Mehmetcan'la ben ilgileniyorum genelde çalışmadığım için. E, okula ben götürüp getiriyorum. Hani okul iki dakika yürüme mesafesinde. E, ev çok küçük. Hani evi ben temizliyorum ama ev çok küçük. yetmiş metrekare evi temizlediğinde hani bir önceki evim e, bunun üç katı kadardı. Onun temizliği de bunun temizliği asla bir olmaz. E, yor-, yorgunluk ve efor açısından söylüyorum. E, gibi. Yani hani ütü yapıyorum, yoruluyorum evet ama e, bir şey yapmıyorum. Yani e, böyle nabzımın yükseleceği bir hareketlilik değil. En önemlisi kilo verirken nabzın yükselmesiydi, hatırlarsınız. Hani hep diyordum ya, e, yani ben e, diyetisyen olarak çalıştığım dönemde, danışmanlık verdiğim dönemde danışanlarıma diyordum masanın bu tarafında oturmuyorsam e, kesin diğer tarafında otururum dediğim olay buydu. E, gerçekten de öyle. Yani eğer e, mesleğim olan saygımdan dolayı sizlere önerilerde bulunurken kesinlikle çok dikkat ediyorum. Şimdi de e, yakın zamanda böyle bir e, güzel haber paylaşacağım sizlerle. Ona hazırlık gibi oluyor benim için de. Şimdi kilo verme serüvenine gerçekten başladım artık. E, bu altmış dokuz nokta sekiz kilogramı paylaştığımda çok sevdiğim doktor bir arkadaşım şey dedi. Ya sen gerçekten yetmiş kiloya yaklaştığını düşünüyor musun? Ödemdir dedi. E, mümkün. Çoğu ödem olabilir ama yağ oranı da çok arttı. E, o yüzden de hızlı vermeye başlayacağım. E, bu süreçte hani artık diyete başlamalıyım dememin en büyük nedenlerinden biri e, yetmiş kiloyu da gördüm. E, yetmiş kiloyu gördüğümde sekizinci ayın yirmi üçüydü. E, Türkiye'den döndüğümde işte Ağustos'un onu gibi falan döndük. E, Türkiye'ye giderken altmış altı buçuğa kadar düşmüştüm. Bir iki kilo kadar vermiştim. Türkiye'de döndükten sonra altmış sekiz kiloyla döndüm. Sonra hızlıca iki kilo daha aldım. Bir türlü veremiyorum. Yani şöyle alıyorum, veriyorum. Birkaç gün dikkat ediyorum, bırakıyorum. Benim bir e, kontrol mekanizmasına ihtiyacım var. O da e, sizlerle buradan paylaşmak benim için iyi bir e, kontrol mekanizması olur diye düşünüyorum. E, ilk başlarda hızlı gidecektir kilolarım muhtemelen. E, bu arada e, videoyu çekerken sokak ilk defa bu kadar hareketli. Normalde çok sakin bir sokaktır ama herkesin bir dışarıya çıkası gelmiş bugün. Neyse, umarım rahatsız olmuyorsunuzdur. E, hedeflediğim kilo e, altmış, önce altmış dört, altmış beşin altına bir düşeyim. Kendimi daha iyi hissettiğim kilolara düşeyim ama benim nihai hedefim elli sekiz her zaman. elli sekizde kendimi çok iyi hissediyorum. E, bilmiyorum on iki kiloyu nasıl vereceğim. E, yaklaşık bir on iki kilodan bahsediyoruz. E, en az bir üç ay zaman vermem gerekiyor kendime. Bu arada yakın zamanda iki defa gebelik yaşadım. E, ikisinde de düşükle sonuçlandı.
Bu ödemin ve kiloların bir bölümü de ondan kaynaklanıyor olabilir. Bir de psikolojik olarak da beni etkiledi. O dönemde de daha fazla yediğimi düşünüyorum. Ee, belki önümüzdeki üç ay içerisinde tekrar bir gebelik yaşayabilirim. Ee, ama ne olursa olsun gebeliğin ilk üç ayında da kilo vermeye devam edebiliriz. Yani bununla ilgili bir sıkıntı yok. Sağlıklı beslenmeye devam ettiğimiz sürece e, gebelikle ilgili de bir sıkıntı olmayacaktır. Düşüklerimin nedeninin bile kilolarım olduğunu düşünmedim değil bir ara. Bu arada bunu da söyleyeyim. Yani vücudumdaki dengesizlik buna neden olmuş olabilir. Bakalım. Yani e, bu konuyla ilgili de e, doktor görüşmeleri devam ediyor bu arada. E, ilk muhtemelen iki üç kilo hızlı gidecek. E, altmış yedileri, altmış altıları daha hızlı göreceğim. Sonra zorlanmaya başlarım. E, altmış dördün altına inmekte çok çok zorlanacağımı düşünüyorum. O dönemleri zaten birlikte takip ederiz. E, şimdilik bu kadar. Bu arada yağ oranını da söyleyeyim. E, otuz dörtlere kadar çıkmış. Metabolizma yaşım da kırk bir olmuş. Kendi yaşımdan beş yaş daha büyük gösteriyorum. E, lütfen söyleyin bana öyle olmadığını. Çünkü bir kadın için oldukça üzücü bir şey. E, beş yaş daha büyük görünmek. E, zaten kırışıklarım da artmış. E, hızlıca kendime bakmaya başlasam iyi olur diye düşünüyorum. İyi bakın kendinize. Görüşmek üzere.